Hünkârım, fuar için hazırlıklarımız neredeyse tamamlandı. Silah fabrikalarından numuneler geldi. Bay Umber bu silahların tekniğin son harikası olduğunu söylüyor.
Hünkârım, bunlar insanlık tarihinin geldiği son nokta. İlmin ve tekniğin insanlığı getirdiği son durak.
Keşke beşer ilmini harp için, insanları öldürmek için değil de yaşatmak için, hayatta tutmak için kullansaydı. Lakin kainatın geldiği nizam ortada. Eğer düşmanlarınızın silahlarıyla silahlanmazsanız, mazlum olup yok olup gitmekten başka çareniz kalmıyor.
Tabii haklısınız. Lakin hayatın gerçekleri burada. Bu silah İsveç ordusu subayı Albay Rudolf Schmidt tarafından 12'lik kutu şarjörü olan sürgüsüz bir model olarak geliştirildi. M1889 da denen bu silah normal savaş menzili 275 metre olmasına rağmen 915 metre ötedeki hedefleri bile öldürebilir. Bu zamana kadar Alman ve Fransız ordularına çokça satıldı.
Peki. Bu nedir?
Sokak savaşları için yapıldı. 6 mermi alıyor. Lakin 10 metre uzaktaysanız isabet kabiliyeti pek düşük oluyor. Tabii ucundaki bıçak ve kabza şeklindeki muşta sayesinde sokaklarda işe yarıyor.
Pek faydasız. Lakin yakın mesafede etkili. Bu nedir?
Önemsiz bir şey. Burada silahların dışında eğlencelik bazı makineler de getirdik.
Bu nedir?
Bir yumruk makinesi.
Adı nedir?
Mühim bir şey değil.
Adı nedir dedim.
Avrupa'da Türk kafası diyorlar.
Ahmet Celalettin Paşa.
Emredin Hakan'ım.
Viyana kapılarına kadar dayanan Yeniçerilerimizin resmini nakşetmişler. O günkü kayıplarını, yedikleri tokadı bu oyuncakla hafifletmeye çalışıyorlar. Tecrübe etmek ister misiniz?
Müsaade ederseniz Hakan.
Gösteriniz Türk pazusunun kuvvetini.
Ya Allah. Bismillah.
Hakan'ım, bu olsa olsa Avrupa kafasıdır. Baksanıza, bir yumrukta darmadağın oldu.